Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle birlikte Fen Bilimleri 7. Sınıf 3. ünite yani kuvvet ve enerji ünitesini işleyeceğiz. Ünitede birinci bölüm olarak kütle ve ağırlık konusunu işliyoruz. Evet, kütle ve ağırlık konusunda çocuklar hangi kavramlar, onlara bakalım. Kütle kavramını öğreneceğiz, ağırlık kavramını öğreneceğiz. İşte yer çekimi kavramını ve kütle çekimi kavramlarını ne yapmış olacağız? Bugün öğrenmiş olacağız. Evet, öncelikle neyle başlıyoruz? Kütle ve ağırlık ilişkisiyle başlayalım. Bu bölümü tamamladığınızda kütleye etki eden yer çekimi kuvvetinin ne olduğunu ne yapacağız? Öğrenmiş olacağız. Kütle ve ağırlık kavramlarını karşılaştırarak bunların aralarındaki ilişki ve farkları da ne yapmış olacağız? Öğrenmiş olacağız. Önce ağırlık nedir? Bir bakalım çocuklar. Yağmur damlalarının havaya attığınız topun veya ağaçtaki meyvelerin bir süre sonra yere düştüğünü ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi bunlar gibi dünya üzerindeki bütün cisimler belli bir yükseklikten bırakıldıklarında ne yapıyor? Ya da serbest kaldıklarında yere doğru düşmektedir. Yani her cisim mutlaka yeryüzüne ulaşıyor. Yukarıdan serbest bırakıldığı zaman. Buradaki top da ne olacak? Eğer bu insanlar vurmazsa ne yapacak? Yere doğru düşecek. Acaba diyoruz işte tüm bu varlıkların yere doğru hareketini sağlayan etki nedir? Neden bütün varlıklar aşağıya doğru hareket eder? Yani bırakılan her varlık biliyorsunuz ne yapar? Yere doğru hareket eder ve yere düşer. Bunun sebebi nedir? Ona bakalım. Cisimlerin yere düşme sebebini anlayabilmek için çocuklar öncelikle kütle ve ağırlık ilişkisini anlamamız gerekir. Bunun için hareketsiz cisimleri harekete geçirilen önce kuvvet kelimesini yani kuvveti bir anlamamız lazım. Neydi kuvvet? Önce onu bir hatırlayalım. Hareketsiz cisimleri harekete geçirebilen, hareketli cisimleri ne yapabilen? Hızlandıran, yavaşlatan veya durduran, cisimlerin işte hareket yönlerini, şekillerini değiştirebilen etkiye biz ne diyorduk? Kuvvet diyorduk. Bunu daha önce öğrenmiştik. Kuvvetin nasıl etkileri vardı? İtme etkisi vardı, çekme vardı veya sürtünme şeklinde kuvveti ne yapıyorduk? Temas gerektiren çeşitli kuvvetler olduğunu biliyoruz. Dünya üzerinde işte rahatça yürümemizi, top oynamamızı veya paraşütün yere inmesini, kaydıraktaki çocuğun aşağıya doğru kaymasını sağlayan mutlaka ne var? Bir kuvvet var çocuklar. Cisimleri işte bu yere doğru çeken şey aslında neymiş biliyor musunuz? Yer çekimi kuvveti. Yani yer çekimi kuvveti dediğimiz şey aslında dünyanın cisimlere uyguladığı çekim kuvvetidir. Yani dünyayı şöyle düşünebiliriz. Dünya bir kocaman mıknatıs şeklindedir diyebiliriz çocuklar. Çünkü ne yapıyor? Üzerinde olan olmayan bütün cisimleri ne yapıyor? Kendine doğru çektiği için dünyaya biz kocaman bir mıknatıs diyebiliriz.
Evet, dünyaya kocaman bir mıknatıs diyebiliriz demiştik. Bakın, dünyanın merkezinde kocaman bir mıknatıs gibi bir çekim kuvveti var. Bütün cisimleri kendine doğru çeken bir kuvvet var. Yani kütlesi olan her cisme etki eden nedir? Bir kuvvet var. İşte biz buna yer çekimi kuvveti diyoruz. Dünyadaki bütün kütleler üzerinde etki eder. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine de biz ağırlık diyoruz çocuklar. Bakın, ağırlıkla kütle farklı şeyler. Kütle bir cismin sabit olarak madde miktarıdır. Ama ağırlık neymiş? Kütleye etki eden yer çekimi kuvveti. Yani kütleye etki eden yer çekimi kuvvetini biz ağırlık olarak adlandırıyoruz. Ağırlık da ne yapıyor? Dünya üzerinde çeşitli yerlerde değişebilir. Bakalım şimdi. Ağırlık nedir? Önce onu öğrenelim. Kuvveti öğrendik, yer çekimi kuvvetini öğrendik. Ağırlığa bir bakalım. Ağırlık ne demiştik az önce? Kütleye etki eden kuvvet demiştik, hatırladınız mı? O yüzden ne diyoruz o zaman? Ağırlık bir kuvvettir diyoruz. Demek ki ağırlık bir kuvvetmiş. O zaman kuvvet olduğu zaman birimi ne olur çocuklar? Kuvvetin birimi neydi? Zaten Newton'du. O zaman ağırlığın da birimi ne oluyor? Newton oluyor. Nasıl gösteriliyor? Büyük N harfiyle gösteriliyor. Burada yanlışlığa gitmeyin. Büyük N harfi olacak. Küçük N harfiyle olmaz. Kuvveti neyle ölçüyorduk çocuklar? Dinamometre ile ölçüyorduk. Geçen yıldan hatırlarsanız. O halde ağırlık da neyle ölçülebilir? Dinamometre ile çok rahat bir şekilde ölçülebilir. Eşit kollu terazi ile neyi ölçüyorduk çocuklar? Eşit kollu terazi ile, yani buyla biz neyi ölçüyorduk? Burada kütleyi ölçüyorduk. Ağırlığı neyle ölçecekmişiz? Dinamometre ile ölçecekmişiz. O zaman kütle ile ağırlık nedir? Farklı kavramlardır. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Yani kütle farklı, ağırlık farklı şeyler. Yani kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine biz ağırlık diyoruz. Kütle de zaten nedir? Madde miktarıdır ama değişmeyen madde miktarıdır. Kütleyi neyle ölçüyormuşuz? Eşit kollu teraziyle. Ağırlığı neyle ölçüyormuşuz? Dinamometre dediğimiz araçla ne yapıyoruz? Ölçüyoruz. Şöyle bir şey var çocuklar. Dinamometre ile ağırlığını ne yaparız? Belirle dedik. Kütlesi büyük olan maddelerin, bakın kütlesi büyük olan maddelerin ağırlığı da büyük olur. Neden? Çünkü ağırlık nedir? Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Dolayısıyla ne olacak? Kütlesi büyük olursa bir maddenin ağırlığı da büyük olacaktır. Evet çocuklar, ağırlık dünyanın her yerinde aynı mıdır? Bu sorunun cevabını öğrenmek için bakalım şimdi. Bir cisme etki eden yer çekimi kuvveti neydi? Cisim ile yer arasındaki uzaklığa bağlı olarak değişiyor. Dünyanın şurada bir merkez noktası var çocuklar. Şimdi dünyanın şekline baktığımız zaman dünyanın şekli aslında şu görünen şekil gibi değil. Yani dünyanın şekline baktığımız zaman şöyle biraz daha ekvatorda şişkin olduğunu, şu şekilde kutuplarda ise biraz daha basık olduğunu biliyoruz. Yani şu şekilde olduğu gibi tam, tam yuvarlak değildir dünya.
Dünyanın merkezinde şurada bir mıknatıs olduğunu düşünelim. Kocaman bir mıknatıs. Buradan dünya ne yapıyor? Bütün üstündeki bütün cisimlere ne yapıyor? Kuvvet uyguluyor. Şimdi bu kuvvet ne dedik? Ağırlık dedik. İşte bu ağırlık neden farklıdır? Yani şimdi çocuklar şurada kutupların merkeze olan uzaklığı ve ekvatorun merkeze olan uzaklığı gördüğünüz gibi farklıdır. Yani burasına biz 10 metre dersek tahmin ediyorum. Burası ne olur? 12 metre olur. Bunlar tahmini verdiğim rakamlardır. Yani neden burası fazla olur? Bakın burası daha şişkindir. Ekvatorun olduğu nokta daha şişkin. Kutupların olduğu yerler nedir? İçe doğru basıktır. İçe doğru basık olduğu için buradaki mesafe nedir? Daha kısadır çocuklar. Buralar daha kısadır. Yani merkeze olan uzaklığı daha kısadır. Buraların merkeze olan uzaklığı nedir? Daha uzundur. Şimdi yer çekimi demiştik. Yani çekim mıknatıstan bahsetmiştik. Şimdi o zaman buradaki merkezdeki mıknatıs, dünyanın merkezinde mıknatıs, buradaki cisimleri çekerken kendisine yakın, yakın olan cisimleri ne yapar çocuklar? Daha fazla çeker. Daha fazla çektiği için de bunlar ne yapar? Ağırlığı nedir? Daha fazla olur. Bakın şurada da görüyorsunuz. Yani kutuplardan ekvatora doğru inildikçe ne olacak? Ağırlık azalacak. Ekvatordan kutuplara doğru gidilirse ne olacak? Ağırlık artacaktır. İşte bunun artmasının nedeni de buradaki mesafe çocuklar. Yani dünyanın merkezine olan uzaklık. Kutupların dünya merkezine olan uzaklığı nedir? Daha kısadır ekvatorun uzaklığına göre. O yüzden uzak olan nedir? Uzak olana çekim kuvveti daha az uygulandığı için nedir? Buradaki ağırlık daha az olacaktır. Yani şurada da aynı şekilde söylüyoruz. Dünyanın merkezine olan uzaklığa bağlı ağırlık çocuklar. Merkeze ne kadar uzaksanız ağırlık da o kadar az olur. Dünya üzerinde kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe cisme etkeden yer çekimi kuvveti ne olur? Azalır. Bu nedenle bir cismin kutuplardaki ağırlığı ekvatordaki ağırlığından daha büyük ölçülür. Örneğin bu çocuğun ağırlığına çocuklar ben burada desem ki 10 kilogram, 10 Newton desem ağırlığına, buradaki ağırlığı ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. 10.5 Newton olacaktır diyebiliriz. Yani kutuplardaki ağırlık ne olacaktır? Ekvatordaki ağırlıktan daha büyük olacaktır. Kütle ve ağırlık kavramlarını burada şekilde birlikte karşılaştıralım. Kütle <laughs> neydi? Madde miktarıydı çocuklar. Ağırlık nedir? Yer çekimi kuvvetinin kütleye etkisi. Yani kütleye etki eden yer çekimi kuvvetiydi. İkisi bakın farklı şeyler. Kütle ne ile ölçülüyordu? Eşit kollu terazi ile ölçülüyordu. Gördüğünüz gibi ağırlık ne ile ölçülüyordu? Kuvvet olduğu için çocuklar dinamometre ile ölçülüyordu. Bunları unutmayalım. Ağırlığın, kütlenin birimi nedir? Kilogramdır veya gram.
Ama ağırlığın birimi nedir? Kuvvet olduğu için Newton'dur diyoruz. Kütle kuvvet değildir ama ağırlık nedir? Kuvvettir. Aralarındaki farklardan birisi de budur. Kütlenin yönü yoktur çocuklar. Yani bu bir kuvvet olmadığı için yönü olmayan bir büyüklüktür. Ama ağırlık ise çocuklar yönü olan bir büyüklüktür. Çünkü kuvvetin yönü bellidir. Buradaki dünyadaki kuvvetin yönü de nereye doğrudur çocuklar? Merkeze doğru. Az önce göstermiştim. Dünyanın merkezine doğrudur. Yani bütün ağırlıkların yönü dünyanın merkezine doğrudur. Bu şekilde ne yaptık? Kütle ve ağırlığı karşılıklı olarak karşılaştırmış olduk. Bu karşılaştırmaları iyice izleyin, not alın. Buralar çok önemlidir. Evet, devam ediyoruz. Kütle çekim kuvveti diye bir şey var çocuklar. Kütle çekim kuvveti dünyanın ve diğer gök cisimlerinin birbirlerine ve üzerlerinde bulunan cisimlere uyguladığı çekim kuvvetine biz kütle çekim kuvveti diyoruz. Yer çekimi de dünyanın cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvveti olduğuna göre bir tür kütle çekimi olmuş oluyor. Cisimlere etki eden yer çekimi kuvveti dünyada ve diğer gök cisimlerinde farklılık gösterir. Bunun sonucunda farklı gök cisimlerinde ölçülen ağırlık değerleri de ne olacaktır? Farklı olacaktır. Burada kütle çekiminde çocuklar önemli olan gezegenlerin ya da gök cisimlerinin kütlesidir. Bakalım şimdi buraya. Güneşe uzaklığına göre burada gezegenler bize vermiş. Şimdi bakalım Jüpiter'de neymiş? Bir cismin ağırlığı, kütle çekimi 23,30 Newton'muş. Bakalım 23,30'dan daha büyük olan var mı? Yok. Neden? Çünkü Jüpiter kütle olarak biliyorsunuz nedir? En büyük gezegendir. Gezegen büyük olunca görüyorsunuz çekim kuvveti de ne oluyor? Kütle çekim kuvveti büyük oluyor. Şimdi <laughs> en küçük gezegeni bulalım. En küçük gezegen hangisi? Merkür. Merkür en küçük gezegen olduğu için bakın kütle çekim kuvveti nedir? 3,71 Newton'dur gördüğünüz gibi. Demek ki burada ne düşünüyoruz çocuklar? Kütlesi büyük olan gezegenlerin çekim kuvveti de ne olur? Büyük olur. Dünyamızın çekim kuvveti de neymiş? 9,81 Newton'muş. Evet, diğerleri de yine kütlelerine göre ne yapmış? Bütün gezegenler burada karşılaştırılmış. Kütlesi dünyadan daha küçük olan Ay'da bir cismin ağırlığının daha az olmasının nedeni de budur. Ay'daki biliyorsunuz neydi? Dünyanın 6'da 1'i kadar bir çekim kuvveti vardı. O yüzden dünyadaki ağırlığın nedir? Ay'daki ağırlık dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i yani 1/6'sı kadar ölçülmektedir.
Evet çocuklar, konumuzu anlatımını bitirdik. Bir örnek etkinlikle ne yapalım, konuyu bitirelim. Şimdi az önce söylemiştik çocuklar, dünyada ve aydaki ağırlıklar nedir? Farklıdır demiştik. Bakın kütlesi 60 kilogram olan birisinin nedir? Dünyadaki ağırlığı 600 Newton'dur. Dünyadaki ağırlığı 600 Newton'dur. Aydaki ağırlığı 100 Newton'dur. Yani burası 600 Newton. 600 Newton. Aydaki ağırlığı ne kadarmış? 100 Newton. Yani baktığımız zaman nedir? 1 bölü 6'sı kadar. Yani Ay dünyanın kütle olarak yaklaşık olarak 1 bölü 6'sı kadar olduğu için çekim kuvveti nedir? Kütle çekimi onun 6'da 1'i kadardır. O yüzden ağırlık olarak bakın kütlelere bakalım çocuklar. Ay ile dünyada 60 kilogram, 60 kilogram. Kütleler gördüğünüz gibi ne değişmiyor, aynı kalıyor. Kütle zaten çocuklar hiçbir zaman değişmez. Yani bu 60 kilogram kütleli bir cismi siz hangi gezegene götürürseniz götürün 60 kilogram gelir. Yani kütle kesinlikle değişmez. Değişen nedir? Ağırlıktır. Ağırlık da neye göre değişiyordu? Kütle çekimine göre. Yani gezegenlerin kütle çekimine, yani büyüklüğüne, ağırlığına, kütlesine göre ne yapıyoruz? Değişiyor. Dünya ile Ay'ın buradaki kütle çekim kuvveti arasında 1 bölü 6'lık bir fark olduğundan dolayı dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i kadar oluyor Ay'da. Burada bakalım şimdi. Birinci cismin dünyadaki kütlesi belli değil. Ay'daki kütlesi 48'miş. Çocuklar kütle dedim ya değişmez olacağı için buraya da ne yazacağız? 48 yazacağız. Kütleler değişmez. Bakın şimdi bunun dünyadaki ağırlığı ne olur? 480 Newton. 480 Newton gördüğünüz gibi. Peki Ay'daki ağırlığı ne kadar olur? Ay'daki ağırlığı da çocuklar bunun 6'da 1'i kadar. Yani bunu 6'ya böldüğümüz zaman ne çıkar? 80 Newton buluruz. Yani bunu 6'ya bölmüş oluyoruz. Yani 480 bölü 6 yapacaksınız. O da nedir? 80'e eşittir. Şimdi gelelim şu ikinci cismi. İkinci cismin dünyadaki kütlesi 60'mış. Aydaki kütlesi de aynı olur. Bakın kütleler hiç kütleleri değiştirmiyor çocuklar. Ağırlıklara bakalım. Aydaki ağırlığı 100 Newton'muş. Dünyadaki ağırlığını soruyor. Bunun 6 katı. Bu sefer böyle yaparken 6 ile çarpacağız. 100 çarpı 6. Dünyadaki ağırlığı bulurken 6 ile çarpacağız. Ne yapar o zaman? Bu da 600 Newton yapar. O zaman şöyle bir sonuç çıkaracağız çocuklar.
Bize dünyadaki ağırlığı verirse aydaki ağırlığı sorarsa ne yapacağız? Verilen ağırlığı 6'ya böleceğiz. Eğer aydaki ağırlığı verir, dünyadaki ağırlığı sorarsa çocuklar ne yapacağız? Direkt aydaki ağırlığı 6 ile çarpacağız. Bu şekilde dünya ve ay arasındaki ağırlık bağlantısını bulmuş olacağız. Ama kütlelerde çocuklar hiçbir zaman değişiklik yapmayacağız. Herhangi bir çarpma bölme yapmayacağız. Çünkü kütleler gördüğünüz gibi nedir? Birbirine eşittir. Evet, teşekkür ederim. Devam ediyoruz. Evet, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Konu anlatımlarına devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.